Herkese merhabalar. Yeni nesil geometri serimiz hızla devam ediyor. Karşımızda yine bir dik üçgen ve çember sorusu var. Daha çok çember özelliklerini hatırlamamız gerekiyor. Çemberle ilgili neleri hatırlamamız lazım? Soruya geçmeden önce hemen onlardan bahsetmek istiyorum. Çemberde tabii ki bir sürü özellik var ama iki tane açı çeşidi vardı. Bunları hatırlatmak isterim. Bunlardan birisi çevre açı. Çevre açı dediğimiz şey çember üzerindeki 3 tane noktanın birleştirilmesiyle oluşuyor arkadaşlar. Bakın şöyle bir A noktası, bir B noktası ve bir de C noktası. Herhangi 3 noktayı birleştirdiğimizde bir ABC açısı oluşuyor ki biz bu açıya çevre açı diyoruz. Bunun özelliği nedir peki hocam? Arkadaşlar bu gördüğü yay AC yayı ise eğer bu gördüğü yay açının iki katıdır. Ya da biz deriz ki çevre açı gördüğü yayın yarısı kadardır. Yani burada MAC yayı, bu yay anlamına gelir arkadaşlar. Ölçüsü 2 alfa derece, bu da alfa derecedir diyebiliriz. Buna ne diyormuşuz? Çevre açı. Pekala, diğer bir açı çeşidimiz merkez açı. Takdir edersiniz ki o da merkezde oluşan açıdır. Merkez ve çember üzerindeki herhangi iki noktayı birleştirdiğinizde A, O merkez diyelim ve B noktalarını birleştirdik. Burada bir alfa açısı oluşacak. Biz bu açıya merkez açı diyoruz. Peki hocam özelliği nedir? Arkadaşlar özelliği gördüğü yayın kendisine eşittir. Yani o alfa ise bu da alfadır. Yani buradaki AB yayının ölçüsünün alfa derece olduğunu söyleyebiliriz. Buna da merkez açı diyoruz. Daha bir sürü özelliği var tabii ki ama burada bunlar yeterli olacaktır. Hemen soruya dönelim. Bakın soruda ne demiş? Dik üçgen biçimindeki eş iki kağıt parçası ve daire biçimindeki bir kağıt parçası aşağıda şekilde gösterildiği gibi yerleştiriliyor. Peki bunları bir yazalım. Mesela bu eşmiş bunlar. Yani mesela şurası şuraya eşit. Burası buraya eşit ve burası buraya eşit. Yani herhangi bir üçgende keşfettiğimiz bir kenar ya da açı olursa eşlikten faydalanabiliriz. Bakın bir de yarıçaptan bahsedelim. Yarıçap dediğimiz şey arkadaşlar merkezden çember üzerine çizdiğiniz herhangi bir doğru parçası. Yani bunu nereye çizerseniz çizin hep aynı uzaklıkta olduğu için R birimdir. Zaten çemberin tanımı merkezden R birim uzaklıktaki noktaların geometrik yeri olarak belirlenir. Burada sonsuz adet nokta vardır arkadaşlar. Bunların hepsi yarıçaptır. Mesela O'dan L'ye birleştirdik. Bu bir yarıçap. R diyelim. O'dan işte buraya ne diyelim? M diyelim mesela. M'ye birleştirdik. Bu bir yarıçap. R diyelim. Bakın şurası 2R olmuş oldu mesela. Peki şu üçgene bakarsanız kısa kenarı da R olmuş olmadı mı? Burası R ise o zaman burası da R midir?
Evet. O zaman R'ye 2R ise burada bir Pisagor yaparsak buranın R kök 3 olduğunu görürüz ki evet aklınıza geldi arkadaşlar. Bu 30, 60, 90 üçgeni olabilir. Yani dik kenarlar arasında 1'e 2, dik kenarla hipotenüs arasında 1'e 2 oranı gördüğümüz an yapıştırıyoruz arkadaşlar. Çünkü sadece 30, 60, 90 üçgeninde dik kenar 1 iken hipotenüs 2 katı olabilir. Burası 30 derece, orası 60 derece. Yani şurası bakın 60 derece o zaman. Çünkü burası da 60 oluyor ya, bunlar eş. Pekala burası 60. Bakın O'dan K'ya çizdim. Bu da bir yarıçap değil mi? Evet. Bu da R. Burada ikizkenar oluştu. Yani o zaman burası da 60 ve tepe açısı da 60. Yani aslında eşkenarmış. Şimdi bakın şu merkez açıyı gören KL yayını sormuştu bize. Kaç bulmuş olduk arkadaşlar? 60 derece. Neden? Merkez açı gördüğü yaya eşittir. O zaman bizim cevabımız Ceyhan olmalı. Güzel, hoş bir soru. Çember için açılar çok önemli. Tekrar kendini çözmeni tavsiye ederim. İyi çalışmalar arkadaşlar.